Evet, kompozisyon ögelerinden kompozisyon oluştururken dikkat etmemiz gereken unsurlardan birisi hız ve hareket izlenimi. Bunu şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. Yolda seyahat eden bir motosiklet, bir Formula 1 arabası düşünün. Siz onu çok kısa sürede pozlayarak, kısa sürede dondurarak fotoğraflarsanız yolun ortasında park etmiş gibi bir görüntü elde edersiniz. Bu kompozisyonun anlatmak istenen gücünün belki %80'i kopup gitmesi demek. Oysa siz onun o yüksek hızını, hareketini göstermeye çalışıyorsunuz. Dört nala koşan bir atın koştuğunu belli etmek, hareket eden bir cismin o anda hareketli olduğunu belirtmek fotoğrafa bir hareket, bir devinim, bir dinamizm kazandırır. Yani bir hareketli cismin hareketsizmiş gibi gözükmesini biz istemeyiz. Mümkün mertebe o baş döndürücü görüntüyü, yani pan fotoğrafı olabilir, blur fotoğrafı olabilir. Bunlarla siz kompozisyonu destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani dolayısıyla fotoğraf çekerken hareketli bir cismi fotoğraflıyorsanız onun hareketini belli edecek şekilde fotoğraf teknikleri uygulamanız tavsiye edilir. Tabi bunu uygularken de diyafram enstantane dediğimiz dengeye dikkat ederek fotoğrafın pozlama süresini kullanarak bu hareketi daha belirgin hale getirecek şekilde tekniği uygulayabilirsiniz. Hareket belirgin hale geldikçe fotoğraf daha dinamik bir hale gelir. Yani illa uzun pozlama yapmak zorunda değilsiniz. Hareketli olan şeyi havada dondurmak da bir yöntemdir. Havada dondurmak onun hareketli olduğunun ispatıdır zaten. Size dediğim gibi yani hız ve hareket izlenimi çok önemli bir ayrıntı. Hareketli olan şeylerin hareketli olduğunu seyirciye göstermemiz lazım. Eğer bunu kuralına uymazsak, onların hareketli olduklarını belirgin hale getirmezsek kompozisyonumuz ciddi anlamda zayıflar. Hız ve hareket izlenimi kazandıracak fotoğraf tekniklerini kompozisyonda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.